Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Antalya Spor'la maçımız var. İşte En-Nesyri. Lan o orospu çocuğu yine mi attı? Hay Allah onun belasını versin ya. En-Nesyri her pokumda atıyor bak diyeyim size. Yani bunu unutmayın. Tadic ilk defa bence atıyor şimdi. Tadic 50 yıldır atmamış ha diyeyim. Mert Müldür atma. En-Nesyri bir maç daha atmamışsa adım Ömer değil. En-Nesyri her maçta gol atıyor. Abi bir maçta bile eksik gol bırakmıyor. Yani diyeyim size ha. İnanmıyorsunuz mu? Abicim adam her pokumda gol atıyor. Adam dünyanın en iyi oynayanı mı ya? Arkadaşlar biz bu arada biz birinci olmalıyız. Biz Galata'yı 2-1 yendik. Osimhen'inkini saymadı. Bizimkini iki tane saymadılar ha. Gerek biz birinci olalım yani. Yani Beşiktaş kendi iş geliştirmiyor yani diyeyim.